Bu iyi basınız bakın. Çok güzel bir bu hassasımız. Bakın Poco. Bir de su. Hangisini bastırın? Seçin.
Hey. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün hoş geldiniz arkadaşlar.
Bu.
Bugün kardeşimle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Daha doğrusu ben oynamıyorum. Kardeşim oynayacak. Bize şeylerini falan gösterecek. Taktiklerini gösterecek. Size de kısacası taktiklerini gösterecek. Hadi bakalım başlayalım. Videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Tüm golü atacak. Lan bir ya. Lan sen gününde. Arkadaşlar topu attım, fırlattım. Hiç kimse almamıştı oradan kesin. Aldılar bak. Topu atıyorlar. Siz de bu Brawl Stars var, yükleyin de. Videoyu izlemeyin, kanalımı etmeyin. Bana çok güzel bir kabul edin. E bu Brawl Stars yüklediğinizde karakterler bir sürü karakter çıkıyor. Bugün e, biliyorsa, Ninja'da da biliyorsa karakterler çok güzel bir oyundu. Yükleyin, kabuğu bunu unutmayın. Sağda solda dedi. Şu an adam öldü. Şimdi maney bana bana maney bana bana maney. Beş kişi öldürdük de. A e kazandık mı, ne oldu? <laughs> Oradan bir basıyor da. Niye basıyor? Yükleyin tamam mı? Kabuğu alıp unutmayın. Şu like edin. Hadi bay bay.
Şuradan like edin diyor arkadaşlar. Şuradan like edin.
Kazandık bakın. Dördüncü olduk.
Aa, ağlıyorlar.
Bakın. Kazandık. Siz bunu yükleyin. Size e, fena bir ödül verecek. Bakın.
Arkadaşlar ar a
Bakın. Dördüncü seviye oldum ben.
Mandalina. <laughs> Mandalina. Mandalina.
Şimdi flek. Flek var bende.
Ne?
Flek.
Nerede?
Aldık aldık. Şimdi bakın burada.
Arkadaşlar bunu alacağız böyle.
Çok güzel bir. Bakın. O bunu alacağız. E bir de ölmeyeceğiz. Şey, bu parayla alamayız. Şimdi bak bu, bu açınca Poco nerede? Poco. Bakın bilmiyorum ben. Şimdi hangi bunu seçeceğiz?
Kaç kupadasın Asrın?
Bak.
Kaç kupadasın? Hmm. Oo, bayağı varmış.
Şu kazandık.
İstiyorsan Asrın böyle de anlatabilirsin.
Şimdi böyle bir oyun olunca video kanalı değil. Bir saçı mı? El Primo duyuyor musun? Aldım El Primo. Zaten onun da şu tıklayın bakın. Tıklayın. Başlıyor zaten. Şimdi başladı.
For pain and for glory!
<laughs> El Primo ne diyor? El Primo ne diyorsun? Ölecek tamam. Arkadaşlar ölecek de var ama ölmeyin. Şey canlanabilirsiniz. Zaten öldürdüm beş tane oldu. Kazandık.
For pain and for glory!
Sen like. Uy. Gördük arkadaşlar. Yes. Oo. Allah üstüme fırlatacaksın. Gol atacaklar.
Hadi bir iki üç.
Like atmayı unutmayın. Video bitti. Hadi bay bay.